Teknoloji gündemini ele aldığımız haftalık dozun yeni bölümünden herkese selamlar. Bu hafta yine oldukça güzel konularımız var. Kameranın arkasında eşim var. Teknoloji gündemini bana söyleyecek ve gündem hakkındaki değerlendirmelerimi sizlerle paylaşacağım. Dilerseniz lafı uzatmadan ilk gündemimize geçelim.
Musk'ın geliştirdiği yeni çiple birlikte görme engeli tamamen ortadan kalkacak mı?
Yapılan planlama bu doğrultuda. Büyük ihtimalle öncelikle tabii bu görme yapay görme olarak karşımıza gelecek. Daha sonra ilerleyen teknolojiyle beraber de tamamen görmeyi, görme kusurunu ortadan kaldıracakları söyleniyor. Bu proje bu arada F D A tarafından çığır açan cihaz olarak da nitelendiriliyor. Dolayısıyla herkesin merakla beklediği bir teknoloji. Bu çipe Blindsight ismini veriyorlar. Bu implantı direkt beyin korteksine yerleştiriyorlar ve burada görme yetisi bir şekilde kazanılmış oluyor. Burada videonun başında dediğim gibi yapay ölçekli bir görme olacak. Yani tamamen bir gözün gördüğü gibi değil, kızılötesi ve direkt ışınlarla, teknolojiyle beraber etraftaki nesneleri büyük ihtimalle bunu şöyle değerlendiriyorum. Bu tamamen benim yorumum bu arada. Hani telefonlara lidar sensörüyle beraber bir üç boyutlu tarama özelliği geldi. Özellikle mimari işlerde çok kullanılıyor. Büyük ihtimalle bu implant da bu şekilde bir tarama yapıp bizim görmemizi bu noktada sağlayacak. Zaten yapay bir görme olacağı için bu da düşük çözünürlüklü ilk başta olacak. Daha sonra ilerlemeyle, teknolojinin gelişmesiyle beraber bu çözünürlüğü üst seviyeye çıkaracaklarını söylüyor. Tabi burada yüzde yüz görme kaybı olanlar için güzel bir detay kesinlikle olacaktır. En azından etraftaki nesneleri, etrafta ne var ne yok güzel bir şekilde en azından tanımlayabileceklerini düşünüyorum. F D A tarafından da güzel bir proje olarak zaten değerlendirilmiş. Bu arada bu proje üç yıl boyunca maymunlarda kullanılmış ve başarılı, yani yüzde doksanın üzerinde bir başarı almışlar. Şimdi iki bin yirmi beş yılı içerisinde ilk insansı testlere başlayacaklarmış. Bunun da zaten e, önümüzdeki altı on iki ay diye açıklama yapmış bundan birkaç ay önce. Büyük ihtimalle iki bin yirmi beşin sonlarına doğru insan üzerinde de bu implantı deneyecekler. Yani gerçekten ben de Blindsight'ın nereye geleceğini, ne tarafa evrileceğini, özellikle görme konusunda gerçekten başarı sağlayacak mı, bunu çok merak ediyorum. Elon Musk'ın ben teknolojinin her alanındaki yapmış olduğu bu yatırımları güzel buluyorum. En azından adam hani tek bir yerde değil de otomobil tarafında adam dünyaya elektrikli otomobil furyasını getirdi. E bununla beraber biliyorsun kendi SpaceX firması NASA'yı geçti. Çünkü özel şirketlere birçok iş alıyor. Onlarla beraber iş ortaklığı kuruyor. E bunlarla beraber yapay zeka tarafındaki gelişmeleri, e, bu alanda mesela Neuralink'in bundan yıllar önce yapmış olduğu domuzlar üzerinde bir canlı, biz de bunu izlemiştik. Beyine takılan bir çip. Dolayısıyla hatta burada yanlış hatırlamıyorsam A L S hastalığıyla alakalı bir tedavi edici unsur diye, benim yanlışım varsa yorumlarda düzeltin, birkaç sene olmuştu onu izleyeli. E bununla beraber de şimdi Blindsight zaten üç yıldır maymun üzerinde testleri de devam etmiş ve başarılı görülmüş.
E şimdi insanlara evrilen bir proje. Dolayısıyla tamamen görme engeli olanlar için de harika bir alternatif olacaktır.
Çok kıymetli.
Hatta biz bunu Instagram hesabımızda paylaştığımızda herkesten büyük bir ilgi toplamıştı. Merakla bu projeyi kesinlikle bekliyor. Herkes de yakından takip edecektir.
Nvidia R T X beş bin yetmiş Super, beş bin yetmiş Ti Super ve beş bin seksen Super özellikleri bilgisayarları uçuracak mı?
Kesinlikle Super serisinde beklediğimizi artık alacağız. Çünkü beş bin yetmiş Super'de, beş bin yetmiş Ti Super'de ve beş bin seksen Super'de bütün istediğimizi alacağız gibi duruyor. Herkesin en çok şikayetçi olduğu konu V RAM tarafıydı. Çünkü yani bakıyorsun günümüzde sekiz gigabayt, sekiz gigabayt V RAM bulunuyor. beş bin yetmişte on iki, beş bin seksende on altı komik bir durum. Yani beş bin seksen özeline özellikle baktığımızdaki beş bin doksandan sonraki en güçlü kartlardan bir tanesi V RAM tarafı on altı. Bir üst modeline bakıyorsun otuz iki. Yani bu kadar fark da olmaması gerekiyordu. Nihayet beş bin yetmiş Super'de on sekiz, beş bin yetmiş Ti Super'de yirmi dört, beş bin seksen Super'de ise yirmi dört gigabaytlık bir G D D R yedi V RAM'ler olacak. Nihayet burada tabi bu seride yine en güçlü kart beş bin seksen Super olacak ki aradaki fark, en temel farkı C U D A çekirdekleri. beş bin seksende on bin küsür C U D A çekirdeği olacak. yetmiş Ti'da Super'de sekiz bin dokuz yüz altmış C U D A çekirdeği, beş bin yetmiş Super'de de altı bin dört yüz C U D A çekirdeği olacak. V RAM tarafında nihayet artık en azından oyun oynayan dostlarımız için ve yapay zeka alanında bu kartları kullananlar için ki V RAM tarafı bu noktalarda önem arz ediyor. Güzel bir alternatif olacaktır. Bununla beraber en büyük sıkıntılardan birisi de beş bin serisiyle beraber yanma problemlerini çok sık görmüştük. beş bin yetmişte bile artık yanma problemi, soket tarafında bir yanma, güç kaynaklarıyla oluşan bir dengesizlikten ötürü kartlarda yanma. Hemen bu olaylardan sonra T O P problemi olmuştu. Bu da büyük ihtimalle tamamen rötuşlandı. Güç tarafını tamamen daha verimli hale getirdiler. Daha kusursuz bir güç dengesini sunacaklar. E üstüne bir de V RAM'i istediğimiz seviyeye getirdiklerini düşündüğümüzde de ki umarım bu sızıntı gerçek çıkar. Bu yılın sonunda, iki bin yirmi beş sonunda başı gibi de tanıtılacaktır büyük ihtimalle Super serisi. Nihayet herkes için istenilen bir Nvidia tarafındaki R T X kartlar bizlerin huzuruna gelecektir. Umarım bu detaylarla gelir. beş bin seksen Super'e ben de çok sıcak bakarım açıkçası. Çünkü V RAM tarafında yirmi dört gigabayt, C U D A çekirdeği tarafında iyileştirme, güç tarafındaki T D P değeri ve watt başına vermiş olduğu performans da güzel bir şekilde optimize edilecektir. Dolayısıyla yani eğer bir ekran kartı almadıysanız, hala bir dört bin seriniz varsa benim gibi, ben mesela şu an dört bin yetmiş kullanıyorum ana sistemimde. Ben de Super serisini bekliyorum. Büyük ihtimalle ben de ekran kartını beş bin seksen Super'e upgrade ederim diye düşünüyorum. Siz de eğer bu noktada benim gibi bekliyorsanız ki beş bin serisi hakikaten Beni en azından memnun etmedi. Çok istediğim noktada gelmedi. V RAM tarafı ve güç tarafındaki sorunlarıyla alakalı. Super serisinde bütün her şey fixlenip buradaki sızıntılar da gelirse kesinlikle ben de beş bin seksen Super'e geçerim diye tahmin ediyorum.
Apple sonunda uygun fiyatla herkese hitap edecek yeni MacBook'larla mı geliyor?
Bu noktada söylentiler çok yüksek. Apple tarafı artık laptop tarafını da bu arada genişletmek istiyor. Yani Air, Pro, Ultra vesaireden ziyade daha uygun fiyatlı, özellikle telefonlarda kullanılan mesela A on sekiz Pro Yonga setiyle bir laptop M serisi işlemcileri yerine artık bunlarla alakalı telefonlarda kullandıkları işlemcileri laptopların içerisine entegre etmek istiyorlar. Daha uygun fiyatlı, daha performanslı, daha az güç tüketen işlemciyle, Yonga setleriyle gelmek istiyorlar. Apple'ın iki bin yirmi altı yılında bu projeyi piyasaya sürdüğünde beş ila yedi milyon adetlik bir üretim hedefi varmış. Bununla beraber de renk seçeneğini artıracaklar. E tabi bunların yanında yine atıyorum M dört, M beş işlemcili laptoplar piyasada olacak. Alternatif olarak daha uygun fiyatlı telefonlarda kullanılan A on sekiz Pro, A on dokuz Pro, A yirmi Pro gibi telefonlara her gelen işlemciyle, Yonga setiyle beraber bir laptop nesli çıkarmayı da düşünüyorlar. Dolayısıyla gelindiğinde de en azından piyasada çok farklı seçenekler olacak ve fiyat tarafında uygun, çok uygunla başlanacak. İşte Air tarafı gelir, Pro tarafı, Ultra, Max tarafı gelir ve bu sayede en azından bizim gibi ülkelerde güzel bir şekilde bu Apple cihazlara, laptoplara erişim sağlayabiliriz. En azından uygun fiyatlı laptop tarafında Apple'ın hamlesi güzel. Çünkü baktığımızda M dört Air'e bakınca fiyatı en giriş seviyede ülkemizde alınabilecek en uygun ve performanslı laptoplardan biri. Yanlış hatırlamıyorsam otuz beş kırk bin liraya yakın bir fiyatı var yok arasında. E şimdi düşünsene bu laptopun da çok daha uygun fiyata A on sekiz Pro işlemciyle uyguna geleceğini, yirmi beş bin liraya mesela Apple'ın canavar gibi laptopunu alacaksın. Yani piyasada yirmi yirmi beş bin otuz T L arasındaki laptopları var ya, siler süpürür diye düşünüyorum. E arkasında Apple'da olacağı için güzel bir adım olacaktır. E garanti kapsamı, satış sonrası hizmet, bunlarla beraber de birçok detayla en azından macOS işletim sisteminin vermiş olduğu rahatlıkla beraber çok güzel cihazlar olacağını da söyleyebilirim ki zaten önümde de bir MacBook Air var. Yaklaşık dört beş yıldır kullanıyorum. Mesela geçtiğimiz günlerde bir, bir, bir buçuk ay kadar il dışında olmuştuk. Bütün işlerimi hala M bir işlemcili MacBook Air ile yaptım. Fansız tasarım, dört K on bit D S L R cihazda çekmiş olduğum videoları çatır çatır yaptı. Evet, bir masaüstü bilgisayar kadar hala performanslı değil ama günün sonunda işimi görüyor mu? Görüyor. beş yıllık bir cihaz. Dolayısıyla Apple'ın bu yeni nesil laptoplarıyla beraber de güzel performans sağlayacağını, uygun fiyata güzel performans vereceğini de söyleyebilirim.
iPhone on yedi Pro Max ile birlikte Apple'ın sonunda şarj sorunu bitiyor mu?
Bitiyor gibi de bitmeyebilir gibi de, çünkü beş bin miliamperlik bir bataryayla gelince söylüyor ki on altı Pro Max'te dört bin altı yüz yetmiş altı miliamperlik bir batarya var. Eleştirildi. Burada görmek istenen nokta o beş bin rakamı var ya, o kanlı canlı fiziksel olarak millet o rakamı görmek istiyor. beş bin miliamper günümüzde yeterli mi? Bana soracak olursanız yeterli. Çünkü birçok amiral gemisi alt seviye güzel batarya performansıyla satılan, pazarlaması yapılan telefonlarda, yani batarya hacmi ve uzun pil ömrüyle pazarlaması yapılan telefonların başında beş bin miliamper direkt geliyor zaten. beş bin, beş bin beş yüz, altı bine doğru evrildik. Tabi bunları daha çok uygun fiyatlı cihazlarda görüyoruz ama eğer on yedi Pro Max beş bin miliamperlik bataryayla gelirse güzel bir alternatif olacaktır. En azından Pro'nun biraz daha küçük olacaktır ama pilinin biraz daha uzun gitmesini isteyen dostlarımız on yedi Pro Max'e terfi edebilir kendini. beş bin miliamper başarılı. E, iOS cihazlar diğer cihazlara göre daha stabil. Pili biraz daha verimli kullanıyor. Dolayısıyla beş bin miliamperlik bataryayla bir buçuk gün bence güzel bir şekilde çıkacaktır diye düşünüyorum ama tabii konuşmak için bunları erken. Bir telefon gelsin, tanıtılsın. Yeni iOS yirmi altı ile beraber nasıl bir verimlilik bizlere sunacak? Özellikle beş bin miliamperlik bataryayla gelirse bunu da tekrar Eylül ayından sonra da değerlendiririz. Ama söylentiler kuvvetle muhtemel beş bin miliamperlik bataryayla on yedi Pro Max gelecektir.
Spotify şu anda inceleme altında biliyoruz ki Rekabet Kurumu Spotify'ı hangi gerekçeyle incelemeye aldı?
üç ana madde var. bir telif dağılımı, iki algoritmik ayrımcılık, üç rakip platformlara yönelik engelleyici stratejiler. Bunların başında işte telif dağılımı ile alakalı ödenen telif ücretlerinin adil olup olmadığını araştıracaklarmış. Bazı algoritmik ayrımcılara göre, yani çalma listelerinde kimlerin ne sıklıkla ve hangi sırayla yer aldığına ilişkin algoritmaların rekabete aykırı bir şekilde mi yapılıyor yoksa gerçekten gayet uygun, prosedüre uygun mu gidiyor? Bunun da üzerine düşecekler. Bununla beraber de Spotify'ın Türkiye'deki diğer müzik uygulamaların büyümesini engelleyecek ticari veya teknik yöntemler kullanıp kullanılmadığını araştıracaklarmış. Kulaklarına bir şey çalındı büyük ihtimalle ki bu konuyla alakalı. Bunun üzerine düşme eğilimine gittiler. Yani şöyle çok sorular soruluyor. Ülkemizde Spotify tamamen engellenecek mi, kapanacak mı gibi birçok algı yaratılmış. Hayır, böyle bir durum asla söz konusu değil ama Spotify'a güzel bir şekilde bu üç ana başlık adı altında inceleme altına alınacak. Dolayısıyla şimdilik bir kapanma söz konusu asla değil. İllegal bir durum çıkar, buradan olumsuz, negatif bir sonuçla gelinirse Spotify'a bir erişim engeli gelebilir mi? Gelebilir. Tamamen ülkemizdeki tüzüğe uygun şekilde yapılanmayı isteyebilirler mi? İstenebilir. Bunları yerine getirir mi? Getirir diye tahmin ediyorum. Çünkü Türkiye'de gerçekten güzel izlenme rakamları var. Güzel Spotify'da kullanıcı sayısı ülkemizde oldukça fazla. Dolayısıyla Spotify kendini tehlikeye atmayacaktır diye düşünüyorum ama ülkemizin de en azından bu yapmış olduğu adımlar güzel. Spotify'ı yakından sevenler, yakından özellikle çok yoğun bir şekilde kullananlar Bu haberle beraber işte abi kapatılacak mı Spotify, ne oluyor, gidecek mi, biz nereden müzik dinleyeceğiz falan filan. <laughs> Eski hani böyle uygulamalar vardı. Torrent'ten oradan buradan müzik indiriliyordu. Dolayısıyla böyle bir şey asla söz konusu değil. Onu da yine bizi izleyenlere belirteyim.
Bizim bu haftaki gündem başlıklarımız bu kadar. Umarım herkes keyif almıştır.
Umarım sizler de bu haftaki gündem konularımızdan keyif almışsınızdır. Bize en büyük desteği kanala abone olarak, bu videoyu beğenerek ve sevdiklerinizle paylaşarak verebilirsiniz. Unutmadan videoyu da hype'larsanız sevinirim. Bir sonraki içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.